Geçmişten bahsetmenin bir anlamı yok. Bu geceden konuşmak, üstü açık arabanın konsoluna diktiğim mumun ışığında yazmak çok daha keyif verici. Buralarda gecenin de kendine göre bir sıcağı vardır. Gündüzle rekabet etmez gece. Kulvarları farklıdır. Gecenin sıcağında çok hareket edilmediği takdirde ter yoktur. Bir fırının içindeymişçesine vücudun her tarafı 3. derece yanık tehlikesiyle karşı karşıya değildir. Ama yine de insanın boğazını yakar, kurutur. Afrika'nın üç tanrısı kum, okyanus ve güneş daha iyi anlaşırlar bu saatlerde. Birbirlerini rahat bırakırlar. Tabii büyük temizleyici Medcezir'i saymazsak. Yaklaşık bir saat önce geldik buraya. Liberyalılarla buluşma yerinden 100 metre uzağa araba park edildi. Ve Kinyas, insanların paraya hep hak ettiğinden daha fazla değer verdiklerini düşündüğünden Amerikan dolarını aşağılamak için prezervatif reklamı taşıyan bir torbaya koyup uyuşturucu almaya gitti. Buluşma noktasını durduğum yerden görebiliyordum. Ufak bir kulübe. Kapıyı görmekti önemli olan. Çünkü içeri girdiğinde ışık yoktu. Ve 5 dakika geçmesine rağmen hala bir silah sesi duyulmadığına göre bir tuzak da yoktu. Ve Liberyalılar daha gelmemişlerdi. Benim görevim Ignace'den aldığımız otomatik Beretta ile bekleyip bir aksilik olduğunu anladığımda kapıdan ilk çıkana ateş etmekti. Hayatımız boyunca yaptığımız bütün planlar gibi bu da kötü ve çocukçaydı. Arabayı görmelerine imkan olmayacak şekilde ağaçların arkasındaydım. Ama aksilik dediğimiz gelişmeyi nasıl ayırt edebileceğimi pek kestiremiyordum. Dolayısıyla o tarafa bakmaktan çok dinlemeye başladım. Çünkü Liberyalı bir askeri gece o istemediği sürece görebilmenin zaten imkanı yoktu. Hatta bir tanesi gırtlağımı kesmek için arka koltukta yatıyor bile olabilirdi. Ama böyle bir ihtimalden korkmayacak kadar da asildim. Gözlerimi kapattım. Dinledim. Sahilden gelen ayak sesleri. Okyanusun hayatlarımızda yarattığı daimi parazit. Çok uzaklardan gelen bir cip sesi. Egzozu patlamış olmalı. Ve Kinyas'ın Kayra diye haykırması.
Saat 3'e geliyor ve Burkina Faso'ya doğru gidiyoruz. Gerçekten de her şey fazla çabuk oldu. Kinyas'ın ismimi çığlığına karıştırdığını duyunca elimdeki kalemi fırlatıp kulübeye doğru koştum. Belimdeki silahı çekmiş, kapıya doğru tutuyordum. Kapı hala kapalıydı ve içeriden hiç ışık gelmiyordu. 10 küsür saniye sonra kapıyı sol ayağımla attığım bir tekmeyle açmıştım. Gördüğüm manzara Kinyas'ın görüp görebileceğim en aciz haliydi. Bir sandalyede oturuyordu ve yanında ayakta duran biri nasıl kavrayabildiğini anlayamadığım kısa saçlarından geriye doğru çektiği kafasının bedeninden kopmasını bekliyordu. Sağ tarafta duran ve kapının açılmasıyla bana doğru dönüp ateş etmeye başlayan adamsa büyük ihtimalle birkaç saniye önce elindeki pompalı tüfeği Kinyas'ın şakağına dayamıştı. İçeri ateş ederek girdiğim için sesler beni deli etmişti. İlk yere düşenin tüfekli olduğunu anladım. Diğer Liberyalı'ya döndüğümde ise Kinyas biraz önce saçlarını tutan parmakları ısırıyordu. Ve adam can havliyle belindeki palayı çıkarmaya çalışıyordu. Üzerinde ateşli silah olmaması bir mucizeydi. Önce gördüklerim karşısında bende bir gülme isteği uyandı. Durumları çok komikti. Kinyas adamın parmaklarını dişleriyle sıktıkça Liberyalı da kemerinin sağ tarafına astığı palayı sol eliyle almaya çalışıyordu. Bir adım attım. Ve kafasına doğrulttuğum tabancanın tetiğini çekmekse artık çok kolaydı. Kinyas'ın ağzından kanlar boşanıyordu ve durmadan yere tükürüyordu. Herhalde adamın serçe parmağını yuttuğunu falan düşünüyor olmalıydı. Biraz kendine gelmesini bekleyip arabadan bir flak getirdim. İki cesetli kulübede otururken anlatmaya başladı. Adamlar içeride bekliyorlarmış ve Kinyas'ın bunu fark etmesine imkan olmadığını ikimiz de iyi biliyorduk. Çünkü kulübenin toprak zemininde yatan askerler bir erkeğe dönüşebilmek için geleneksel efsanevi panter adam eğitiminden geçmişlerdi. Nefeslerini dakikalarca tutabilir, gözleri kapalı dövüşebilirlerdi. İki yanaklarına da dağlama usulüyle yapılmış 3 paralel çizgi bu hikayeyi anlatıyordu. Ve Kinyas'ın sandalyeye oturmasıyla üstüne çullanmaları bir olmuştu. Bütün fiziksel güçlerine rağmen kafaları çalışmadığı için parayı genelde deri çantalarda görmeye alıştıklarından Kinyas'ın elindeki torbaya bakmayı akıllarına getirmemişlerdi.
Ve bozuk İngilizceleriyle paranın yerini soruyorlardı. İşte o anda ben ismimin haykırıldığını duydum. Onlar duydukları kelimenin bekledikleri yanıt olup olmadığını tartışıyorlardı büyük ihtimalle. Kayra'nın bir yer adı olduğuna hiç şüpheleri kalmamıştı ki kulübenin kapısı kırıldı ve havada uçan mermiler eşliğinde ben girdim. Çıktığımda şarjör boştu. 16 mermi. Kulübenin bambu duvarlarında açılan kurşun deliklerinden dışarısının kokusu geliyordu. Gana'nın kokusu. Adamların üzerine aradık. Tahmin edileceği gibi bizim için getirecekleri kokaini bulamadık. Ama daha değerli bir şey vardı. Kinyas'ı öldürüp parayı aldıktan sonra gitmeyi planladıkları başka bir yerde satacakları yaklaşık 5 kilo ağırlığında bir eroin paketi. Bu kıyılarda herkes toptan işler çevirmeyi sevdiğinden eroini en azından birer kiloluk paketlere ayırmayı bile düşünmemişlerdi. Hala sağ elinde pompalı tüfeği tutmakta olanın vücuduna bantlanmış şekilde duruyordu. Liberyalılar kadar yaptıkları işte tek vücut olabilen başka bir halk tanımıyorum. Hiçbir şey için çanta taşımazlar. Bütün eşyalarını ceplerine, kıç deliklerine, kulak arkalarına ve şapkalarının altına koyarak paylaştırırlar. Tabii 5 kiloluk eroinin saflık oranı çok önemliydi. Ve kokain bekleyen Belçikalı'nın böyle bir uyuşturucu karşısında ne tepki vereceğini de bilmiyorduk. Bütün bunları düşünürken Abidjan'a varmıştık bile. Belçikalı'yla buluşmamıza daha saatler vardı. Yamoussoukro'ya geçecek, oradan da Ouagadougou'ya gidecektik. Yamoussoukro'da çok güzel fahişeler olurdu. Birkaç tanesiyle sevişecek kadar zamanımız vardı. Abidjan'da Hotel Ivore'nin lobisinde bir şeyler atıştırdıktan sonra yola çıktık. Kinyas'la hiçbir zaman fazla konuşmazdık. Çünkü başkalarıyla kurabildiğimiz kolay diyalogları birbirimizle yaratmak çok zordu. Kendisini uzaydan dünyaya düşmüşçesine yalnız hisseden bir adama ilgisini çekebilecek ne anlatılabilirdi ki? Dışarıdan bizi izleyen bir çift göz olsaydı herhalde dünyanın en dengesiz insanları olduğumuzu düşünürdü. Yanımızda birileri varken sohbete hakim olan, mutlaka konuyla ilgili en ilginç cümleleri kurabilen, kahkahalar atan, sosyal ilişkilerden haz alıyormuşçasına karşısındakilere dikkatle dinleyen adamlardık. Ama insanlar gittiği zaman bir saniye içinde o karanlık halimize dönüp biraz önce yaptıklarımızın hepsi de sevmediğimiz ama gerçekleştirmek zorunda olduğumuz işlermişçesine sadece asgari düzeyde cümleler kurup otururduk.
O da ya diğerinin hatırlamadığı, itiraf ettiği ortak geçmişimizden gelen bir anı ya da zihinlerimizden birinde kazma kürek zoruyla açtığımız yeni bir kapının bize gösterdikleri olurdu. Birbirimizin doğum gününü bilmez ve bundan gurur duyardık. Bazen Kinyas'ı o kadar az tanıdığımı düşünürdüm ki, kullandığı arabada bir otostopçuymuşum gibi hissederdim. Bazen de sanki onun ağzından hayal ettiğim Tanrı konuşuyormuş gibi gelirdi. Beynimdeki tek soru, gözlerimi açtığımdan beri neden böyle bir yaratık haline geldim sorusuydu. Zaten hepimiz kendimizi sorduğumuz sorulara göre belirleriz. Tercihlerimiz sorularımızdan gelir. Nasıl sorusunu soranlar, gerçek hayatın gerçek uğraşlarını en iyi öğrenenlerdir. Bilimle, sanatla, dünyayı dünya yapan her branşta ilgilenirler. Siyasetçiler buradan çıkar. Çünkü kendilerinden öncekilerin nasıl yaptıklarıyla ilgilenip meşgul olmuşlar ve akıllarına başka bir soru getirmemişlerdir. Kim ya da ne ile başlayan sorular ise fail arayan, yaratıcı, yok edici kişi ya da olay araştıran insanların hayatlarını çizer. Alın yazısı varsa bunu bir de yazan vardır. Doğa varsa Tanrı vardır. Çocuk varsa anne ve baba vardır. Ve bu insanlar dinle ilgilenirler. Nasıl diye soran ve dünya burjuvazisini oluşturanların aksine gerçek hayattaki işlerle ilgileri asgari düzeydedir. Çeşitli dinlere mensup olurlar ve sorularını kutsal kitaplara yöneltirler. Burjuvaların hukuk kitaplarına yönelttikleri gibi. Ve en sonunda sorularına neden sözcüğüyle başlayanlar gelir. Sonunda diyorum çünkü aralarında kronolojik bir sıralama olduğu gerçektir. İnsan önce hayatta kalmış, sonra inanmış ve en son reddetmiştir. Neden sorusu ise ne hayatı ne de yaratıcıyı merak eder. Merak ettiği tek konu kendisidir. Ve kendisiyle o kadar ilgilidir ki soruyu soran kişi içinde iyiliğe yatkın birçok özellik barındırmasına, hiç tanımadığı bir insanın hayatını kurtarmak için kendisininkini tehlikeye atabilecek olmasına rağmen yakın çevresine sırf kendisi olduğu için acı çektirecek kadar bencildir. Filozoftur, düşünür, nedenleri merak eder, elinden geldiğince de erişir. Ama tek sorun elindeki nedenlerle ne yapacağını bilememesidir. Nasılı soran bildiklerini kullanarak hayatını kazanır. Kimi soran tanrısını bulur ve tapar. Nedeni soran ise nedenleri bulur. Bir süre savunur, sonra unutur. Başka nedenler bulur. Onları da savunur ve unutur. Ve böyle gider. İsmi insanoğlunun önlenemez değişimi.
Varlığına farklı nedenler bulmaktır insanı ilerleten. Ancak neden sorusunu soranlar içinde bir azınlık buldukları ilk nedene takılıp kalır. Onda ısrar eder. Değiştiremez, unutamaz. Ve bütün insanlık ilerlerken o azınlığın mensupları sabit kalır. Ya yok olurlar ya da bütün dünyayı ve barındırdığı farklı nedenleri reddederek yaşarlar. Ben Kayra. Bu noktadayım. Hayatı reddetmek noktasında. Tek bir varlık kaldı reddini gerçekleştiremediğim, o da kendim. Ve Kinyas beni uykumdan uyandırıp silahı doğrultmasaydı kendimden de vazgeçebilirdim. Çünkü yıllardır bunun için hazırlanıyordum. Bildiklerimden, gördüklerimden, tespitlerimden, teorilerimden, yeteneklerimden, hatta 5 duyumdan vazgeçebilirdim. Eğer kaldırmasaydı beni Grand Hotel'in 454 numaralı odasının çift kişilik yatağından. Yamoussoukro şehri karşımızda. Büyük bazilikasıyla yatmış bizi bekliyor. Buralarda bir otel olacaktı. Evet, işte sol tarafta. Karşısında da sabaha kadar açık bir Lübnan restoranı. İçinde de melez fahişeleri. Sabaha az var. Biraz içki, biraz seks. Tek ihtiyacımız bu. Belki biraz da uyku. Kadını odamdan kovduktan sonra bu otele ilk kez 21 yaşımdayken geldiğimi hatırlıyorum. O zaman da pahalıydı buranın kadınları. Hala öyleler. Ama 3. dünyada sayısız amatörün içinde gerçek profesyoneller bulmak o kadar zor ki. İstenilen her para değersiz kağıtlara dönüşüyor benim elimden onlarınkine geçerken. Televizyonda hala 24 saat boyunca tekrar tekrar yayınladıkları otelin videosundan odama kadar gelen porno film. Bazı şeylerin hiç değişmediğini görmek güzel. Aynı dünyada yaşadığımızı hatırlatıyorlar bana. Dünyadaki tek değişmeyen olmak büyük yalnızlık çünkü. Ve böyle birkaç destek iyi geliyor. Yalnızlık denizinin o pürüzsüz, akıntısız yüzeyi biraz da olsa bulanıyor. Çok uzaklarda biri sanki yüksek bir kayadan kendini bir suya bırakmış gibi oluyor. Böylece o kadar da yalnız olmadığını düşünüyorsun. Küfrediyorsun kendine. Tırnaklarınla elde ettiğin yalnızlığının bozulması hayaliyle yaşamak en büyük ihanet. Ama sonra kendini düşünüyorsun. İhanet edecek kadar var mısın? Boş ver deyip yorganı çekiyorsun kafana. Uyumuşsun. Artık ne Kayra var, ne Kinyas, ne de hayat. Rüya, su gibi. Her şekli alan, geçmişi olmayan. Uyanıyorsun. Terlemişsin. Dudağına şakaklarından uzanan tuzlu su hatırlatıyor rüyanı.
Su diyorsun. Tek gerçek. Sonra tekrar uyuyorsun. Aslında ne, kim, nasıl, neden sorularından arta kalan, dünyanın dibindeki pisliğin içinden gelip yeryüzüne çıkmış, kendine satıcı arayan bağımlı gibi dolanan o soru var aklında. Ne fark eder? Hiçbir şey diyorsun. Yeniden uyumak için gözlerini kapatırken.